Vatandaş yeteri kadar kemer sıktı dedi, enflasyonda tek hane için 2026'yı işaret etti. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, Hürriyet gazetesine konuştu. Uyguladıkları para politikasının sonuç vermeye başladığını söyleyen Erkan, enflasyonla mücadele vurgusu yaptı.
Şimdi enflasyonla kesin bir mücadele içindeyiz. Bizim ekibimizin en büyük başarılarından biri de bu. Şu an hangi yatırımcı raporuna bakarsanız bakın beklenti belirli bir aralıkta. Hepsi %36 ile %40 arasına çıpaladı beklenti 2024 sonu için. Bu yıl sonunda %65'in gerçekleşmesiyle %36'ya olan inanç daha da artacak.
Enflasyonda tek haneli rakamları 2026'da göreceğiz. 2025 sonu hedefimiz ise %14 diyen Erkan, kira artışlarının enflasyonun gerisinde kalması için zamana ihtiyaç olduğunu belirtti.
Kiralarda Türkiye'ye özgü bir artış söz konusu. Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı yardımcımız bu konunun üzerinde çok duruyorlar. Bir insanın 10 evi olmamalı, 10 insanın bir evi olmalı. Ev ve gıda çok önemli. İstanbul Manhattan'dan daha pahalı olur mu? Biz İstanbul'da ev bulamadık. Müthiş pahalı. Annemlere yerleştik. Onların yanında kalıyoruz.
Vatandaş yeterince kemer sıktı diyen Erkan, parasal sıkılaşmanın bir müddet daha korunması gerektiğini söyledi.
Vatandaş zaten daha ne kadar kemer sıkacak ki? Sıktık. Yeterince de sıkı olduğumuzu düşünüyoruz bu konuda. Parasal sıkılaşmanın sonuna geldiğimizi belirtmiştik. Bu sıkılığın bir lokma bir müddet korunması lazım. O geçiş döneminde de işte bütün paydaşların, toplumun, milletin maliyetini en aza düşürecek şekilde ihracatçıya ve yatırımcıya destek gerekiyor.
Merkez Bankası döviz rezervinin uygulanan politikalarla rekor kırarak arttığını vurgulayan Erkan, dövize müdahale edildiği iddialarını da kabul etmedi. Erkan, müdahale etsek rezerv bu kadar artmaz dedi.